Ünlü sunucu Esra Erol'un yıllar önce Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Kalp Gözü adlı dizide oynadığı ortaya çıktı. Erol'un bu dizide kocasının aldatan bir kadını canlandırması hayranlarında şaşkınlık yarattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Televizyon ekranlarında gündüz kuşağının sevilen isimler arasında yer alan Esra Erol yeni sezonda da ekranlara gelmeye devam ediyor. Erol'un programı ve sosyal medya paylaşımları zaman zaman gündem olurken ünlü sunucu bu sefer bambaşka bir konuyla gündeme geldi. Esra Erol'un yıllar önce Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Kalp Gözü adlı dizide rol aldığı ortaya çıktı. Ancak Erol'un bu dizide canlandırdığı rol çok da dikkat çekti. Erol'un dizide kocasını aldatan ve çeşitli oyunlar çeviren Aysel adlı kadını oynadığı görüldü. Ünlü sunucunun daha önce Cennet Mahallesi'nde rol aldığı ortaya çıkmıştı. Ancak Erol'un Kalp Gözü adlı dizide böyle bir rolü canlandırdığını duyan hayranları şaşkınlık yaşadı. Konuyla ilgili çok sayıda da yorumda bulunuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.